Bu videoda düzeltme işlemlerinden, stok giriş çıkış uygulamasından bahsediyor olacağız. İşletmelerde ideal bir ERP uygulamasında tüm stok kalemlerinin kayıtlı bir şekilde akışının yürütülmesi gerekmektedir. Yani örneğin depoya giriş yapılıyor ise daha önce açılmış belli bir satın alma siparişine binaen giriş yapılması lazım. Veyahut daha önce açılmış bir iş emrine binaen ürün üretilmiştir ve mamul depoya giriş yapılıyordur. Çıkış yapılıyorsa da belli bir sevkiyat fişi ile çıkış yapılmalıdır veya iş emri gereği, üretim gereği tüketiliyor olması gerekmektedir. Bütün bunlar ideal olan durumdur. Fakat gerçek hayatta bu ideal durum ihlal ediliyor olabilir. Yani ERP bilgi sistemi içerisindeki stok seviyeleri, miktarları ile gerçekteki miktarlar arasında tutarsızlık zamanla oluşabilir. Dolayısıyla oluşan bu tutarsızlığın giderilmesi gerekmektedir. Her ne kadar istenmeyen bir durum olsa da gerçek hayatın bir gerekliliği olarak bu tutarsızlığın giderilmesi gerekmektedir. Dinamo ERP Plus bu bağlamda uygulamalar barındırmaktadır. Bu videoda bu uygulamaların nasıl çalıştığını görüyor olacağız. Bunun için stok menüsünden düzeltme işlemleri alt menüsüne gelinir. Burada stok giriş için iki farklı yönteme dayalı stok giriş çıkış fişi uygulaması bulunmaktadır. Birisi depodaki maliyete göre giriş ve çıkış işlemini yaparken diğeri o ekranda belirteceğimiz, manuel olarak gireceğimiz maliyet ile giriş çıkış sağlamaktadır. Bu ikincisiyle başlayalım. Yeni butonuna tıklayarak yeni bir evrak aldık. Hangi depoya giriş çıkış yapacağımızı seçtik. Mesela ham madde depo olsun. Örneğin HMD14 kodlu malzemeden giriş yapmış olalım. Stok gerçek sayıları aldık sahadan. Gerçek sayılar ile bilgi sistemi arasında fark var. Dolayısıyla 10 tane eksik görünüyor. Biz bunu buradan, bu pencereden girdiğimizi varsayalım. 10 adet girişini yapacağız. Bu ekranda az önce de ifade ettiğimiz gibi maliyeti manuel olarak belirtmemiz lazım. Yani birim fiyatının işte 1 TL'den toplamda 10 TL'lik bir giriş yaptığımızı varsayıyoruz. Bunu kaydet butonuna tıklıyorum ve işlemi tamamlıyorum. Şimdi depo mevcutlarına bakalım. Evet, depoda hiç yoktu. Şu an serbest miktar 10 adet olacak şekilde karşımıza çıktı. Stok hareket detaylarına bakalım.
Bakın burada şöyle sağa doğru gittiğimiz zaman 10 tane giriş yaptım. Birim maliyeti 1 TL'den 10 adet giriş yaptım. Yani hem finansal hareket hem de stok hareketi meydana getirmiş oldum. Bu şekilde aradaki farklılıkları depo ile bilgi sistemi arasındaki reel ile teorik arasındaki farklılıkları gidermiş oluruz. Aynı şekilde çıkış da yapılabilir. Örneğin HMD02 kodlu ham maddeyi ele alalım. Depo mevcutlarına bakalım. Şu an 26 adet serbest görünüyor. Bunun 8'i bir lottan, 18'i farklı bir lottan. Dolayısıyla diyelim ki şu 123 lot numaralı parça sistemde 18 görünüyor ama gerçekte 15 olsun. Dolayısıyla çıkış yapmam lazım. 3 tane. Tabi lot numarasını da belirtmemiz lazım. Kulakçıya tıklıyoruz. Açılan pencereden sadece seçili depo ve sadece seçili kod diyorum. Buradan o stok koduna ait lot numaraları geldi. 123 numaralı lota ait bilgi sisteminde 18 adet görünüyor ama gerçekte 15 var. Dolayısıyla ben 3 adet çıkışını yapacağım. Yine maliyet muhasebesine yansıması için burada bir birim maliyet girmem lazım. Yine 1 TL olsun teki. Şimdi burada böyle bir uyarı aldık. Parametrik bir ayar yapmamız gerekiyor. Yine IT uzmanınıza başvurarak admin yetkisiyle bu engelin kaldırılması lazım. STT S24 parametresini düzeltmemiz lazım. Hemen bakalım. Sistem menüsünden, özelleştirmeden, parametrelerden STT şuydu galiba. Bakalım. Maliyet stok girişi çıkış fişinden çıkışta fiyat yazılmasını engelle. Şu an evetmiş. Bu engeli hayır diyerek kaldıralım. Şimdi fiyat girebiliriz. 1 TL olsun bu da çıkışta. Kaydede basalım. Artık kaydedecektir. Özetleyecek olursak bu ekranda birim fiyatı manuel bir şekilde biz girerek giriş çıkış yapabiliyoruz. Şimdi diğer ekranı inceleyelim. Yani stok menüsünden, düzeltme işlemlerinden depodaki maliyetle giriş çıkış ekranını inceleyelim. Yeni diyerek bir evrak aldık. Yine bir stok kalemi girelim. HMD 14 kodlu. Şimdi bunun girişini yaparken gördüğünüz gibi burada maliyetle ilgili, birim maliyetle ilgili bir kolon yok. Şöyle öncelikle bu stok kaleminin stok hareket detaylarına bakalım.
Öncesinde birkaç giriş yapmıştım ben farklı birim maliyetlerde incelemek için. Mesela birim maliyeti 4 TL olan 10 adet girmişim. Toplam 40 TL. Birim maliyeti 2 TL olan 20 adet girmişim. Toplam 40 TL. Birim maliyeti 1 olan 10 adet girmişim. Farklı zamanlarda toplam 10 TL. Yani depoda HMD 14'ten 90 TL değerinde malzeme var ve miktarı da 40 adet. 40 adet 90 TL'lik HMD 14 var. Şu haliyle 90 bölü 40, hemen şöyle beraber görelim. 2,25 ortalama birim maliyet oluyor. Dolayısıyla benim şimdi gireceğim kalem HMD 14 satırı 2,25 değerinden hesaplanacak. Şöyle 10 adet girmiş olalım. Kaydede basalım. Tekrar stok hareket detaylarına gelelim. Süz dedik. Şöyle sağa doğru kaydırdığımız zaman henüz bir birim maliyet yansımadı. Çünkü birim maliyet muhasebesini çalıştırmadık. Bunun için öncelikle maliyet muhasebesi menüsünden fiili envanter maliyetlendirme linkine tıklanır. Yeni butonuna tıklanarak yeni bir evrak alınır. Buradan envanter kayıtlarındaki yapılmış maliyetlendirme tarihlerini ve hesaplatma ayarlarını oku linkine tıklanır. Sonra bu tarihi de içine alacak şekilde maliyetlendirme işlemi dönemi başlangıç tarihi seçilir. Örneğin 1 Aralık diyelim ve ay sonuna kadar 31 Aralık'a kadarki dönemi hesaplatalım. Evet, işlem tamamlandı. Şimdi sayfayı güncelleyelim. HMD 14 stok hareket detaylarına bakalım. Süz dedik. Evet, tam da hesapladığımız gibi birim fiyatı 2.25'ten hesaplamış oldu. Özetleyecek olursak bu videoda iki türlü düzeltme fişi girişi nasıl yapılır onu görmüş olduk. Birincisinde maliyetin manuel olarak biz giriş yaptık. İkincisinde maliyet girişine izin verilmiyordu. Depoda kendisi ilgili stok kalemini değerliyor ve ortalama olarak birim maliyeti çıkarıyordu. Ve bu birim maliyet üzerinden de stok kaleminin girişini sağlıyor idi.